Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te küçük kısa bir paket açılımı yapacağım. Bir süredir oyunu oynayamadım. Müsaitliğim olmadı. O yüzden hem oyundaki gelişim sürecimiz aksadı, hem de paket kazanamadık. Şimdi mağazamızda bizi bekleyen birkaç tane paketimiz var. Onları açacağız. Şöyle paketleri göstereyim. Küçük bronz paketimiz de var. Onları da alalım, kadroya katalım. Şimdi iki nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Fransız Arkema Premier Lig geldi. Densanlands geldi arkadaşlar, 81. 82'ye 2 nadir altın oyuncu paketi açıyorum. İspanyol forvet Serie A'dan Morata geliyor. Pepe ile birlikte kadro kurma alanına gönderiyoruz. 11 altın oyuncu paketi. Stoper, İtalyan, Serie A, Lazio'dan. Oyunda lisansı olmadığı için Latin diye geçiyor arkadaşlar. Romagnoli kadroya katıyoruz. Şimdi bunun bir fiyatına bakalım. 500'e 450'ye gitmiyor. Çok da uğraşmamak lazım. Yine 11 altın oyuncu paketi açıyorum. Bu kez Fransız defans oyuncusu geliyor. Bayern Münih'ten Upamecano geldi arkadaşlar. 82. 350'ye gitmiyor. 450. En düşük fiyattan satışa göndereceğim.
Evet, 11 altın oyuncu paketiyle devam ediyorum. Her arka taraf parlar mı diye bakıyorum ama parlamıyor. Premier Lig'den Eze geliyor. Danjuma 350'ye gitmiyor yine. Friedel 400'e de o gitmiyor. 11 altın oyuncuyu yine açıyoruz. Fofana geliyor arkadaşlar. Bakalım Fofana para ediyor mu? 650'ye gitmiyor. Janet 500'e gitmiyor. Şimdi bunu 400'e satışa koyalım. Bunu da mecburen 650'ye satışa koyacağız. Şimdi arkadaşlar promosyon paketlerinden 30 altın vererek güçlendirme paketi alalım. Paketler size geldiyse mutlaka alın. Kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü zaten 30 altın fazlasıyla kendini karşılayacak. Magnum geldi. Her ne kadar satılamaz öğeler de olsa bunları kadro kurma görevlerinde çok rahat kullanabilirsiniz. Bakın elimde Wan Bissaka varmış. Ben bunu hızlı satsam bile şu an 561 altın. Ben 30 altın verdim zaten buna. Ki 650'ye satışta belki gider, dursun bakalım şimdilik. Orada bir de 10 altınlık paket var. Onu da açalım. Ara ara kontrol edin arkadaşlar. Gelecektir mutlaka. Premier Lig'den Fransız Kamara geliyor. Buradan 3 oyuncu geldi. Ama yine kadro kurma görevinde kullanabileceğim oyuncular. Şöyle bir bakalım. Başka yok sanırım. Şu an paramızla buradan oyuncu alamayız zaten. 33K para var. Şimdi bunlara da bakalım arkadaşlar. 350 para etmiyor. 350.
İşte bazı arkadaşlar diyor ki hani gümüş ön izlemeye de bakmıyorsun, futboldan anlamıyorsun demeye getiriyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada şu an 250'yi vermişler buna. 500'e gider demek ki. 450 vermişler. Daha fazlaya gider mi acaba? Bunu da bir kontrol etmek lazım. Bakın buna para veren yok mesela. Bunu almıyorlar. Bu da 200'e gidiyor zaten. Bizim için burada önemli olan şu. Hadi bunun da bir limiti var. 500. Ama şurada 450 vermişler ve en düşük 1600 görüyorum. 1400 mü var şurada bir yerde? 1500'e kadar var. Ve başka da yok. 1300 verdiler. 15 saniyesi var. 1300'e gidiyor arkadaşlar bu. Şunun şu anki fiyatı 250. Maksimumu da 450'ye gidiyor. 200 bu, 200 bu. Burası 3750 etmiyor. Ama bazı paketler var. Ediyor. Bazı paketlere dikkat etmek lazım. Alıp kullanmak lazım. Burada bazen gümüş paketlerden TOTVX geliyor arkadaşlar. Direkt 10K'ya satıyorsun zaten hızlı satta. Otomatikman senin karın 5-6 bin oluyor. Oyunda bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda bu şekilde coin toplayabilirsiniz. Onun dışında da kadro kurma görevlerinden de veya da transfer listesinden de kazandığınız paralarla transfer yaparak kadronuzu güçlendireceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.